Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yakın dövüş silahları ve arbalet challenge yapacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk 5 dakika loot. Ben komut verene kadar kimse kimseye hasar vermiyor. İlk 5 dakika loot yaptıktan sonra ben artık savaşabilirsiniz dediğimde herkes savaşabilir. Sağlık eşyası alabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Kask yelek alabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Smoke, flash'ta sıkıntı yok. Kullanacağınız ekipmanlar, silahlar şunlar. Arbalet, tava, pala, levye, orak. Bunun dışında hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Arabayla ezmek de yok. Bombayla hasar vermek de yok. Yumruk atmak da yok. Tamam, savaş başladı. Savaş başladı gençler, tamam. Savaş başladı. Tava kullanabilirsiniz. Tava, orak.
Oğlum bak oyun başladı kaç kaç.
Tava, orak.
Kaç kaç kaç.
Pala, levye,
Allah akit akit.
arbalet. Onun dışında hiçbir şey kullanmayın.
Olmasın. Bak bunlarda yok galiba
Sisle flash da kullanabilirsiniz. Abo, burası karıştı.
Abi bende orak falan yok ya.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Abi bir kapışma var görmen lazım.
<laughs> Gençler ben yayından sonra bakacağım, tamam mı? Bütün kuralları çiğneyenleri çıkaracağım.
Aa patron öldü. <laughs>
<laughs> Patron öldü diyor.
Abi. Abi ben ne bakacağım abi?
Arkadaşım mal benim.
<laughs>
Abi ben ne bakacağım?
Uy.
Ne oldu lan?
Küfür ettiriyor bana arkadaş ya.
Oğlum saklan bir yere, yat bir yere.
Abi ben kaçıyorum buradan.
Yat oğlum. Kaç tabi oğlum, burada adam dolu. Bunu da yatalım. Ali araçla ezdi.
Sensin, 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 sensin. Sensin, sensin.
Araçla ezmek yok oğlum ya. Bir saattir ne anlatıyorum ya. Ali.
Sensin kardeşim, sensin.
Abi araç kullanmak var değil mi?
Ninja. Ne?
Normalde yok da kullandılar.
Araç kullanmak var değil mi?
Kullanmak var, ezmek yok.
Küfür etme lan bir daha. Küfür ettiyse küfür etmesin bir daha bak.
Aynen.
Valla vururum.
Arda'yı dinleyin, küfür etmeyin. Bak adamların elinde bak.
Sen küfür olsa abi.
Bak adamları izle.
Bak mektep şeyler.
Ellerinde silah var mı adamların? Bak bir tane silah var mı adamlarda?
Sizin birleşme dediğiniz yerler. Bak adamların elinde bir silah yok. Herkesin elinde bir tane silah var.
Allah diyor.
Bizim adamların elinde araba tavla yok.
Abi bütün arabayı izledim valla.
Bize silah sıktı, ezdin.
Abi bütün
Oo Nur'a bak lan.
Tamam o zaman.
Vallahi bütün arabayı izledim abi.
Abi nasıl zengin ya?
Aleykümselam. Hakim hoş geldin. Uf, Azrail'e şey attılar lan.
Ha.
<laughs> Arbelet attılar.
Adam ya.
<laughs>
Kardeşim sen kimsin? Sen konuşan kim?
Uy, uy, Kanası kovalıyor bizim.
Kanka vallahi kusura bakma kalmış.
Ömer beni izliyor musun Ömer?
<laughs> Kanas.
Sen kim?
Silah çekme ha Kanas.
Konuşan kim?
İzliyorum.
Konuşan.
İzliyor musun?
Boş ver sen kimi.
Oğlum Bezdo'na düştüğünü vermezsin bu ne ya?
Konuşan kim? Konuşan.
Normal oyuncu oğlum kim?
Kim ya o? Ne bağırıyorsun ya? Bağırma bana.
Ya oğlum be.
Ya düştüğünü ver Bezdo'nu bu ne?
Aa.
Bağırma.
Kaç ya.
Ben bağırmayacağım, bağırmayacağım.
Aynen.
Aa, Nurdan burada birilerini kovalıyor.
Senin ismin ne oyundaki?
Sırtımdan arbalat yedim.
Kaç şunu ya.
Ya sen oğlum.
Abi beni izlesene bir Ceset abi.
Hepsini yazıyorum gençler. Abi arkadaş küfür
Kardeşim.
Ceset abi beni izlesene bir.
etti. Kim etti İsmail? Küfür edenleri de söyleyin.
Kardeşim deme bana çok olur.
Biri küfür etti.
Ceset abi beni izlesene bir.
Beyza'yla vurdu birini.
Onunu satayım kaç kişi var lan bunda?
Sadık.
Kuralları bozanları bana söyleyin gençler.
Yapmasana.
Ben onu halledeceğim.
Herkes küfür ediyor, bu ne?
Ya ben de biliyorum kardeşim, daha dedim çocuk bana söylüyor, ben de ona sensin o kardeşim dedim.
<laughs> Ulan Nox.
Sensin o sensin dedim.
Vurmam herhalde. <laughs> Nasıl kovalıyor? Baba baba.
Adana yüzün bayıldım.
Ulan Nurdan.
Ben dedim ona sensin o kardeşim, sensin o kardeşim
Ne gidiyor aşağı bak.
YouTube Magnolia.
dedim. Sonra o dedi.
Oyundaki ne
Eyvah. Nurdan'ın buraya biri geldi.
oyundaki
Baba baba nasıl topuk şimdi, bak bak iyi izle.
Bana küfür etti, ben de ona dedim sensin o kardeşim. İyi demiş miyim?
Uy, arbelat var.
yani kendisi yani. Küfür ediyor.
Öldü.
Küfür ediyor.
La la.
Tava yarışı yapıyor.
Silah mı çekiyorsun abi?
Uy.
Öldü. Abi çok kanka.
Bizim adam oy.
Biz Nurdan ablayla karşılaştık.
Of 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 of.
Ha Nur bayıldı.
Nurdan abla beni öldürecek diye ben kaçtım.
Sankoç güzel düşürdü.
Nur bayıldı, Nur bayıldı.
Eyvah.
Benim takım arkadaşı öldü. Tamam mı?
Nur abla bayıldı.
Benim takım arkadaşım mal kanka ya.
<laughs>
Kusura bakmayın da şimdi.
Benimkinin yanındaki.
Boku seyre gitmişti.
Yayından özür dilerim ama benim mal.
<laughs>
Bana kit vermiyor.
Neyse kanka ben öldüm. Bir dahaki yayında görüşürüz odada.
Abi beni izle, beni izle Ceset abi.
Senin oyundaki ismin ne? Ekleyeyim seni ben.
7 bak P7 büyük X P ve
Abi bir daha yapalım.
Ben buradan hiçbir şey sıkmam var ya.
7 büyük X.
Ben kimseye atmadım lan. Vallahi atmadım.
Ya Beyza niye gelmedin? Arbalet atıyor Beyza.
Ha seni at. İsmail, ben seni atmadım lan.
Yanında Beyza.
Nurdan abla, Nurdan abla.
Yanımda Beyza atıyor.
Tümel tümel.
Efendim biliyorum.
<laughs>
Oha lan defans koyuyor orada.
Beyza arkanda arbalet atıyor Beyza.
Wow, Rodri bot abi. Ne oldu oğlum? Rodri ne yaptı?
Nurdan abla, Nurdan abla.
Sol darbeleti çekmiş.
Yanında kollu biri al.
Hızlı koşan attım bir sefer.
O Beyza'nın telefonu donuyor. Beyza'ya tava atmayan Beyza'dan daha kolsuz.
Vay canına.
<laughs>
Anne kolum yok anne.
Hemen bir diz geldi oradan.
Oyna.
Uy, damat sünnetsizi düşürdü.
Beyza yemin ederim adam sen kolsuzsun, adam senden daha kolsuz.
Bak Beyza abla kolsuz yanındaki.
Ne kilolu. <laughs> Ha adam bende. Aa, adam
Dur bir dakika söyleyeceğim.
Ha, oyunun 5 dakikası ben diyene kadar loot'tu oğlum.
Kolsuz ya.
Kimseye hasar vermek yoktu.
O ara yaptıysan ondan demiştir.
Neyse kanka ben çıkıyorum. Bir dahaki yayında görüşürüz.
Beyza alana gir, can bas alana git. Ya çok erken öldüm ya.
Dedim ya yanına izleyen birini al ki dedim.
Ya ben de erken öldüm ya.
Komut verdiğimde duyabilirsiniz.
Beni şey yaptılar, hileye öldürdüler.
Şeyma dönsün.
Benim canım
Ben birini öldürdüm. Bana küfür etti K4 avcı.
Hadi yatak bak karşıda. Oha. Ananın yanlış
K4 avcı.
Ceset sesimi duyuyorsan bana küfür ettiler. Birini bitirdim diye bana küfür etti K4 avcı.
Okey.
İsmini direkt. Manyak.
Beyza kit bassana.
Adam var.
Arabayla geçerken tam yedi.
Nurdan abla.
Ha 7 dakika falan mı oldu?
Sen
Oğlum ben 5 dakikayı şey misali söylüyorum.
Bana küfür ettiler. Sensin kardeşim.
Ha, kural belli olsun, adı konsun diye.
sana kim küfür etti?
Abi bombayla bayılttı.
Ya.
Oksijen bombayla bayılttı.
Çocuk geldi. Sözüm kardeşim.
Abi bomba yoktu, sadece sis vardı.
Sade sis var. Oksijen.
Bak kulübeye girdi Beyza. Adam arbalet bulmuş ya.
Oğlum İsmail ne bileyim oğlum, ceset İsmail değil miydin sen? Çok sarıyor.
Beyza üstünde adam biliyor musun?
<laughs> Oğlum oda kartım yok.
Beyza ablanın komutunu veriyorum. Gidin öldürün.
Oda kartı olan bir arkadaşınız varsa yapalım.
İndi Beyza indi. <clears throat> Beyza bunda arbalet var herhalde. Bak bomba atıyor arkanda seni kovalıyor Beyza.
Abi yakında yok.
Beyza'yı merak ettim, ne oluyor?
Beyza zıplama zıplama sakın zıplama sakın zıplama.
O kadar. Beyza ablayı, Beyza ablayı.
Beyza zıplama.
Winner Pass'a bırakacağım onu ya, 280'ini.
Beyza ablayı.
20 tane var şu an yani VG.
Bana sevdi.
Ay.
Aga be.
Öldüm bu arada.
118 hasar birleş.
Yakında silah yok.
Herkes üzgün.
Abi keşke ayarlardan
Üzgün, üzgün.
Seri seri üzgün.
Bana küfür ettiler ya. Yok kanka benim var
Ulan herkes de bakmış ha kaç PG'm olduğuna. Oğlum Winner Pass alacağım lan onunla.
Ama öldüren yumruk atsın ya.
Ben yere bilmedim. Abi ya bana yok.
<laughs> Öldük kanka ya.
Ya dur. Her yerdeler oğlum.
Estağfurullah.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hop duyuyorum Arda ben sizi.
Abi silah yok ya.
Arabayla milleti ezmeyin.
Abi duyuyorsun sen beni.
Artık arabaları bırakın yavaştan.
Ben duyuyorum ya.
Ha abi damat bombayla bayılttı.
Damat bomba da yok oğlum ya. Damat bomba yok.
Ya bizim bir tane Blue Suskun var. Benim takım arkadaşım deli ya.
Bomba yok oğlum. Oksijen damat bomba yok.
Ya ne öyle gülüyorsun, aklımız gitti.
Abi arabalar bırakmıyorlar yani.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Deli ya.
Ya şu DC'ye herkes gelse çok güzel olacak ya.
Bu aracı bırak. Yok aracı bırak.
Ali sen de arabayla ezdin adamı gördüm.
Bu suskunu öldürsün biri. Araçla güzelim.
Evet damatla oksijen bomba attı.
Tek kitap çekti.
Yazıyorum bak. Damatla oksijen bomba. K4 avcı küfür.
Kardeşim bozarlar diye.
Ninja Ali Burak.
Küfür oluyor.
SG Burak Ninja Ali araçla ezdi.
Bitirmedim.
Benden silah var. Ama herkes alana oynasın alan.
Hani vur kafasına vur hadi.
Ross Black ateş etti.
Bak dışarı çıktım hala benim tekrar.
Sakın ezme.
Oha bir sürü şey.
İzliyorum.
Git buraya.
Susku sen mi konuşuyorsun kanka?
Lan git.
Evet benim.
Oğlum ben bir saattir ne anlatıyorum Ali burada?
Susku sen mal mısın kanka?
Oğlum hiç mi dinlemiyorsunuz?
Beni niye kurtaramadın? Beni niye kilitledin beni?
Vallahi yayını kaparım büyük ihtimal. Ama ya oda açabilecek bir arkadaşınız varsa bir tane daha yaparız.
Konuşsana. Vuruyor burada. Ya sen çok konuşuyorsun.
Gördüm gördüm.
Kardeşim. Allah yüzüne sabır versin.
Aracı bırak. Aracı bırak. Kim o? 23 numaralı. Aracı bırak oğlum.
Abi araç kullanıyor, araç kullanıyor.
Aracı bırakın, aracı bırakın, aracı bırakın.
Aracı bırak.
Kullanıyor lan burada.
Aracı bırakmayın.
Kalkışmak. Aracı bırak. Bitti. Araç bitti. Artık araç kullanmayın. Teşko açabilir mi? <laughs> İyi alıştınız ha. Aynen. Kalkışmak. Aferin oğlum. Aracı bırakın artık.
Hadi hadi vurun.
Alan çok daraldı.
Vurun, vurun.
Abi bayıldım burada. Bana geliyor, bana geliyor, öldüm. Öldüm.
Bana geliyor, bana geliyor diyor. O oksijen ama nasıl saldırıyor? Azıcık canım var ama.
Ha tamam. Sal gel.
<laughs> Nur ablayı nasıl arbel atladım.
Bu tümüden niye benim sesim geliyor?
<laughs> Senin geliyor lan harbiden. Oh, oğlum aa. Nox ne oldu lan?
Başkası konuşmuyor çünkü.
Katılamadım mı? Tüh.
Nox'un interneti gel.
Şansın yokmuş lan. Meşin. Ulan Nox internete gitti galiba bunun.
Nox'un interneti yok hadiler.
Ne güzel bağırınıyordu burada. <laughs>
Hadi hadi vurun. Susturun, susturun şeyi izlesin.
He, arbelet şey attı evet.
Bu izle. Dur orada.
Çok zekice aldı orada şeyle, levyeyle.
Hadi al. Ha can bas, can bas, can bas, can bas. Aferin, aferin.
Buradaki çatışma güzel.
Aferin suskun bas, can bas. Alırsın bunları.
Oksijen full atak oynuyor. Diğer tarafa geçelim. Aa. Burada Zangoç kime saldırıyor? Suskuna, Blue Suskuna. Uf.
Ya of ya.
Ay, ay. Çok az canı kaldı. Bakalım kim kazanacak.
Benim bir tane kardeşim gidiyordu.
İnternet gitti ya.
<laughs> Fark ettim. Aleykümselam. Fero hoş geldin.
Sonra hoca kendim haber.
Bekle.
Aa, oksijen ne yapıyorsun lan? Tribe girdi adamım.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Kendini patlattı. Ha, bomba kullandı ya bir yerde, ondan öyle bir şey yaptı herhalde. Ya da Zangoç'u tanıyordu.
Beğenip abone olun lan.
<laughs> Tebrik ederiz VTF takımını. Zangoç ve Godex'i. Bence eğlenceliydi. Birkaç bozan oldu ama bence eğlenceliydi. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>